Merhaba arkadaşlar. Şeker begonyamı bilen var mı bilmiyorum. Ee, diğer videolarımda bir sürü begonya şeyim var. Ama gitti güzelim begonya. Begonya suyu çok sever arkadaşlar. Evet, begonyayı fazla sulamışım. Bir de tabağında su kalmış ve unutmuşum. Tabağındaki su bir iki gün kalmış arkadaşlar. Tabağında su kalınca da güzelim begonya böyle gitti arkadaşlar. Ya da artık e, şeyimi sevmedi bilmiyorum. Yani normalde çok kocaman bir saksıydı bu. Kocaman bir saksıydı. Çok güzel alttan bir sürü yavrusu, dalı vesaire vardı. Da gitti begonya. Ben de bunları kesip kesip tekrardan suda köklendireceğim. Çünkü bu sıcakta da zor. Bazı sağlam dallarımız hala var. İnşallah onlara bir şey olmaz diyorum ama bilmiyorum, bakalım. Kısmet. Acaba böyle kalsın mı, ne olsun? Bilemeyeceğim. Bir de rüzgar çok fazla. Rüzgar da bunları sallaya sallaya mahvetti. Demek ki arkadaşlar neymiş? Begonya'nın tabağının dibinde çok fazla su bırakmayacağız. Bir iki gün tabi tabağında su kalınca bakın gördüğünüz gibi koptu. Çürümüş arkadaşlar. Çürüdüğünde nereden anlıyorum? Bakın buralar böyle şey çürüme modunda yani, hani böyle çok aşırı şey olmuş, yumuşamış. Bakın bu da çürümüş. Bakın çürümüş. Buralar böyle yumuşacık. Çürük zaten bu. Bak su çıkıyor. Evet, o kadar güzeldi ki. Bu da çürük mü? Bu çürük. Evet, bunun da kökü çürümüş. Acaba hepsi çürümüş müdür? Koptu. Bir de rüzgar da tabii. Evet, gitmiş begonya. Ama hala böyle güzel bir çiçeğimiz açmış. Çok güzel, ben çok seviyordum şeker begonyasını. Kısmet.